Merhaba arkadaşlar, Ahsen Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bir unlu tarifimiz var. Katmer yapacağız. Katmerimiz için üç su bardağı süt, üç su bardağı su, yarım paket maya, o kırk iki gramlık mayaların yarımı. Aslında maya kullanılmıyor ama böyle tavada kabarınca daha güzel oluyor, kat kat oluyor diye ben mayalandırmayı beklemeyeceğim zaten. Direkt yapacağım. Biraz tuz, üç paket yağ ve tahin. Arkadaşlar sütümüzü boşaltıyoruz. üç su bardağı sütümüz. Ölçmedim ama üç su bardağı su. Ben ölçüp, ölçüp doldurmuştum kavanozlarıma. Biraz tuz. Mayamızı katıyoruz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Katmerimize biraz daha un ekleyeceğim. Ben bunu elemiş koymuştum. Kusura bakmayın ne kadar kaç bardak olduğunu söyleyemeyeceğim. Ben bunu Ramazan için sahurda yemek için hazırlıyorum. Hep beraber. İnanın çok güzel. Püf noktalarıyla birlikte hep beraber yapalım. Ele yapışmayan ama çok da katı olmayan bir hamur elde edeceğiz. Ramazan'da, sahurda çok güzel oluyor ve gün boyu tok tutuyor. Ramazan'ın yarısından çoğunu neredeyse biz böyle geçiriyoruz. Pratik hazır oluyor. Biraz zahmetli olduğu için önceden yapıp dolabıma yerleştiriyorum. Ramazan'da da bir bir çıkarıp benim çayım pişene kadar, olana kadar hazırlıyorum. Önce zahmetini çekiyorum, sonra rahmetini. Ne derler? Biraz daha un ekledim ben. Yoğuruyorum. Tahinin tok tutma özelliği mi var? Ne bilmiyorum ama yedikleri zaman gün boyu acıkmıyorlar. Bu sene Ramazan'da inşallah hep beraber afiyetle yeriz.
Bakın arkadaşlar, hafif ele yapışan ama çok güzel bir hamurumuz oldu. Biraz daha yoğurup sonra yağımızı eritmeye başlayacağım. Çok güzel bir hamur oldu. Allah ağız tadıyla yedirsin. Evet arkadaşlar, yağımızı hazırlıyoruz. Hamurumuzu hazırladık. Bir taraftan da o olsun. Benim elimde bir tane tereyağı, bir tane bizim yağ vardı. Aslında tarin, tenekede tarin yağlar var ya, o çok güzel oluyor. Ama benim elimde kalmamış. Bugün de dışarı çıkma yasağı var. Alamıyorum. Ramazan'a da az kaldı. Böyle idare edelim bu sene, inşallah kötü olmaz. Ama öyle yaparsanız çok güzel oluyor. Kolay erisin diye paketi böldüm ben. İki paket yağı erittikten sonra içine bir büyük kaşık kepçeyle tahin dökeceğim. Erimesini bekleyelim şimdi bunun. Yağı çok gibi gelebilir ama bundan bayağı bir katmer çıkacak. Katmer de yağlı olur zaten. Şimdi yağlarımızı erirken ben bir kaşık tahin boşalttım içine. Birazcık daha koyacağım. Bir kaşık aslında yeterli de benim ev halkı biraz tahinli seviyor. İki yemek, iki büyük kepçe kadar oldu. Yağımız eridi. Tahinimizi karıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar, azıcık bir yağ kaldı. O da zaten kendi içinde eriyecektir. Yağımız da hazır. Hadi hep beraber açmaya, hamurları yağlamaya gidelim. Ben hamurumu yine tezgahımın üstüne alacağım. Bezeleyip leğenime koyacağım. Bakın hamurumuzun güzelliğine. Ben tezgahın üstünde açacağım için küçük küçük yapabiliyorum. Büyük tahtası olanlar, büyük tahtada yapanlar daha büyük büyük bezeler alabilirler. Sanırım böyle böyle yeterli.
Büyük olursa daha kolay olur. Küçük olursa biraz açması işte. Hamur açmayı bilmiyoruz demeyin. Usul usul. Bunda zaten çok kalınlık önemli değil. Tekrardan işlem gördüğü için. Böyle böyle öğreniyoruz. Hafiften yapışıyor ama hamur güzel oldu. Sanki bu büyüklük daha iyi. Şundan biraz daha alacağım. Arkadaşlar böyle yedi tane bezem çıktı. Tabii siz daha büyük yaparsanız beş dört çıkabilir. Ama ben küçük küçük açmayı deneyeceğim. Yapacağım. Tezgahım küçük olduğu için hadi hep beraber açalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanmadan açmaya başladık.
İki kaşık yağ döküp yağlıyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Ortasından bir delik açıp kenarlara doğru çekiyoruz. Yağı iç kısmı alıyoruz yani. Bakın hamuru tekrar elimize döve döve açıyoruz. Hamur açmayı çok iyi bilmenize gerek yok. Bu hem tel tel olmasını sağlıyor hem de hamurun incelmesine, yırtılması hiç sıkıntı değil. Böyle tepsilere koyup ondan sonra biraz buzdolabında bekletip küçük küçük açacağız birazdan. Donan katmerlerimizi küçük küçük tavamızın boyutunda açıyoruz. Sonra buzdolabına koymak için aralarına naylon sererek Buzdolabında dondurup böyle yapınca daha pratik oluyor. Çoğu kişi açmadan o önceki yaptığımız şekilde koyuyorlar. Ama bu daha pratik oluyor. Bir daha oklava, un elinize almanıza gerek kalmıyor. Ben her sene böyle koyuyorum. Hem buzdolabında daha az yer tutuyor. Her tarafı aynı incelikte olacak şekilde açalım. Bakın ben hazırlamıştım. Böyle. Diğer naylonumuzu üstüne örtüp yeni hamurumuzu açmaya geçiyorum. Bugünkü tarifimiz katmerdi arkadaşlar. Biz pişirdik. Bakın çok güzel oldu. Tel tel. Görüyorsunuz. Sütle yapınca böyle tel tel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ramazan'da, sahurlarda, kahvaltılarda çok güzel oluyor. Bugünkü tarifimiz katmer. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.